dokuzuncu Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa dokuz yüz seksen iki. Gelecekte Mars'ta dünyadaki gibi ülkeler kurulacak olsa ülkelerin sınırları nasıl belirlenirdi ve ülkelerin kurulması için gerekli şartlar neler olurdu? Görüşlerinizi yazınız. Mars'ı daha iyi tanımak için Mars NASA adresinden faydalanabilirsiniz. Cevap, öğrencinin hayal gücüne göre sorunun cevabı değişiklik gösterir. dokuzuncu Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa doksan sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.